Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bakım malzemelerimi göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bir tane güneş kremim var. Yazlara gidince bunu çok kullanıyorum çünkü çok koruyucu bir krem. Güneş sonrası losyonu. Bu da bebek kolay taraması saç spreyi. Bu da yine çok etkisini gösteriyor. Bu gül suyu arkadaşlar. Bunu Antalya'da falan almıştık. Çok güzel kokuyor ve çok da temizleyici. Bir tane pudram var. Bebek pudrası normal. Bir tane bebek kolonyası var. Böyle. Ben şu fırçayı, ben Oral-B'yi kullanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunu da göstermiş oldum. Diş eti ve diş minesi koruyormuş. Burada küçük bir kutum var. Kutumun içinde özel bir tane krem var. Gördüğünüz gibi. El ve vücut losyonu bu da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada benim burnuma sıktığım, burnumun kanamaması için bir özel sprey var. Bunun spreyi de. Bir de ben bunu çok kullanıyorum. Bebek losyonu şeyim var. Bunu da yine çok fazla kullandığım bir şey. Hatta yarısını bitirdim. Burada bir tane parfümüm var. Bir tane de yine Dalin var. Dalin bebek kolonyası var. Evet arkadaşlar, yani benim malzemelerim şu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeylerim var. Bu arada Yeni videolar gelecek demiştim size. Yeni videolarımız da yavaş yavaş gelmeye başladı. Zaten ben de şu anda biraz önce ders çalışıyordum. Bir video çekeyim dedim. Hatta ne ders çalıştığımı da size söyleyeceğim. O zaman görüşürüz. Bay bay.